Merhaba dostlar. Videoya geçmeden önce size daha uyguna nasıl hem doruk parası hem de imparatorluk parası alabileceğinizden bahsedeceğim. DigiPin'in sayfasına girerek burada dolar bazlı daha düşük fiyatlara hem doruk parasını hem de imparatorluk parasını alabilirsiniz. Ayrıca size vereceğim özel kupon kodundan %10'luk ekstra indirim kazanacaksınız. Almak istediğiniz ürünü seçtikten sonra sunucu ID'nizi ve krallık numaranızı girerek sepete ekleyip daha sonrasında sepete giderek kupon ekle butonuna tıklıyoruz. Kupon kısmına Diji10 ya da DJ10 olarak giriyoruz ve %10'luk indirimimiz uygulanmış oluyor. Ayrıca çekilişler kısmına girerek toplamda 10.000 TL'lik olan doruk parası çekilişine ya da diğer çekilişlere katılabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Age of Empires Mobile'deki kahramanların tier listini yapacağız. Güçlüden güçsüze doğru ya da rastgele bakalım tek tek. En güçlü bildiğiniz üzere Kral Arthur VIP 17 seviyesinde anlıyor. Güçlü fakat pay to win bir hero. O yüzden direkt bunu geçiyoruz. Onun haricinde benim güçlü gördüğüm kahramanlarda mesela Lübü. Lübü'yü bulalım. Lübü nerede hocam? Çok acayip derecede kritik patlattırıyor. Ve yani yok böyle bir hasar dedirttiriyor insana gerçekten. Görebilirsem inşallah Lübü'yü koyacağız. Heh, burada. Bundan sonra hocam Ramses. Yeni geldi ama bozuk çar. Okçu da çok sağlam vuruyor hasarı. Şu anda böyle fullemeden bile hasarını fark ettiriyor yani. Onun dışında Rem buraya koyardım. Yodit buraya koyardım. Charmelange burası olurdu. Budika buraya. Herald. Kardeşim Herald'ı var ya hiç sevmiyorum ve çok da vurmuyor yani. Hasanlar pişman oluyor. Bir güncelleme gelmesi, bir bufflanması lazım kahramanın. Oyunun free to play olarak ücretsizleri genellikle iş yapanlardan mesela şu Josephine ve Jeanne d'Arc iş yapıyorlar hocam.
Ve bunları kasması daha da kolay şunlara nazaran. O yüzden bununki gibi kahramanlar hem çok vurmuyor hem de yani şu kahramanlar daha iyi. Davut falan vesaire bunlar daha iyi. Şunun delmesi güçlü aslında, şu diğerlerine nazaran daha çok vuruyor. Atilla hocam çifte saldırının kralını verdiği için ve hem süvari kompunda hem şeyde oynayabildiğiniz için bunu okçuda oynayabildiğiniz için çok güzel bir destek hero'su aslında. Tüm kahramanlara da çifte saldırı veriyor. O yüzden onu oraya alırdık. Richard böyle olurdu muhtemelen. S tier'e girmezdi ama buraya girer. Ahsoka buraya girer. Hammurabi vesaire şurada iş görür. Kuşatması yüksektir. Oyun başlarında free to play oynayan arkadaşlarım tercih edebilirler. Belo ve burayı görür. Mulancığımız nerede ya? Mulan. Mulan hatta bura hocam. Mulan hasarı yüksek. Onu da şu şekilde alırdık. Buradaki bir sıralamada eğer kendi işlerinde sıralayacak olursak. Onun haricinde Ren, Mansa Musa o da şuraya geçerdi ya. Buraya gelirdi bu da. Bu yeni geldi. Sezon 3'te geliyor. Hasar arttırım açısından güzel. Barbaros'un yerine tercih edebilirsiniz deniyor. Fakat yani ben Barbaros'tan açıkçası iyi olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü hem de yıldız falan bastık. Tutup da Barbaros'u yıldız yükseltenler yani buna geçmesinde bir gerek olduğunu düşünmüyorum. Ama eğer Barbaros'la ilgili bir şey yapmadıysanız, yükseltme yapmadıysanız Mansa Musa'yı alabilirsiniz. Şöyle olabilir yani. Hasarı daha fazla oluyor ve yüzük olarak da sakin suyu ikisine de verdiğinizde zaten ilk alınan hasarı düşürdüğü için Barbaros daha tankımsı, bu daha birazcık daha hasarımsı. O yüzden kendiniz nasıl oynuyorsanız oynayış tarzınıza göre burada bir seçim tercih yapabilirsiniz. Miyamoto güçlü kardeşlerimizden bir tanesi. VIP olarak da kolay bir şekilde alınabiliyor. Zaten Mulan ve Miyamoto.
Burada Rani gözde şampiyonlardan birisi aslında. Yani normalde baktığınız zaman Lübü ve şeyle kullandığınız zaman, Lübü, Atilla, Rani yaptığınız zaman falan ya da mesela Mulan, Atilla, Rani yaptığınız zaman hasarı acayip derecede yükseltiyor yani. Çifte saldırı veriyor kendinden bir sonraki kahramanı. O yüzden bu aslında güçlü bir özellik ama şeylerden iyi olduğunu düşünmüyorum ya. Şunlardan iyi olduğunu düşünmüyorum. O yüzden A tier sınıfının bunların arkasına koyardım. Konstantin bir tık daha şöyle diyelim. Aynen. VIP 12 seviyesinde alabiliyorsunuz. Güzel bir destek komutanı. Ama bunun yerine Fatih Sultan Mehmet var. Eğer burada görsellerin arasına koymuşlarsa. Ah, evet burada. PSM. Ya Fatih Sultan Mehmet çok güzel bir komutan. Hem kılıçta hem okçuda oynayabiliyorsunuz ve gerçekten kaliteli komutanlardan bir tanesi. Hem hasar arttırımı yapıyor hem de hasar düşürebiliyor, azaltım yapabiliyor. Yenileme yapıyor. Daha ne istersiniz yani böyle dest. Ama keşke bir kumandan olarak gelseydi. Fatih Sultan Mehmet'i de kumandan olarak görmek gerçekten çok daha iyi olacaktı bence bizim için. Ama sorun değil. Güçlü. Yani Konstantin yerine VIP olarak açmayanlar, çok fazla pay to win oynamıyorsanız burada birazcık daha free to play olarak çark çevirerek Fatih Sultan Mehmet'i alıp kasabilirsiniz hocam. Selahaddin birazcık değişik. Şimdi Selahaddin'in şöyle bir güzel yanı var. Eğer kasacak olanlar varsa ileride hapşu tut vesaire eğer alabilecek olan kasıp burada bu komutanı çok daha iyi bir şekilde değerlendirebilir. Öfke yenilemesi vesaire yaptığı için. Diğer türlü şurada olur yani. Şeyde şurada olur. Ama eğer hapşe tut vesaire olduğu zaman bu Selahaddin'in yerini çok büyük derecede değiştirecektir. O yüzden şu anlık burada kalması daha iyi diye düşünüyorum. Kaynak toplama adına bize güzel işlerden bir tanesini yapan, şöyle yapalım. Güzel yani bu vali günlerinde olsun, etkinlik zamanlarında kaynak toplamadaki miktarı arttırıp daha fazla toplama yapabildiğimiz için bu komutan da şu diğer komutanlardan daha iyi iş yapıyor yani. En azından o günlerde kullanılabilir ya da oyuna yeni başlayan arkadaşlarım eğer kaynak konusunda bir sıkıntı çekiyorlarsa diğer ölçeğini alıp kaynak miktarınızı arttırabilirsiniz. Ve becerilerde de toplama giderseniz hem yetenek ağacından hem de beceriler kısmından, 3. ve 4. beceriler kısmından verimli hasat vesaire seçerseniz o zaman çok daha fazla arttıracaktır ve daha hızlı toplayacaktır. Davut da buraya girer. Kuşatması yüksektir. Oyun başı barbar dev keserek vesaire kahraman kafalarını toplayıp erken etapta bize çok fazla yardımcı olacaktır. Hannibal hem kudret hasarı hem de strateji hasarı vurduğu için şöyle yapardık ya muhtemelen. Hatta şu da geçerdi. Bu şekilde olurdu aynen. Hem kudret hem strateji vuruyor dediğim gibi Hannibal'de. Çok büyük hasarlar çıkartmasına sebep oluyor ve 3 yıldızda zaten asıl gücü bir patlıyor orada. Ondan sonra bakalım. Burada bu kahramanlara açıkçası deneyimleyen arkadaşlar iyi olmadığını söylediler. Ben kendim bilhassa kendim denemedim ama bu kahramanların çok yani şu kahramanlar daha iyi geliyor benim de gözüme açıkçası. Beta'da birkaç kişiyle de vs attığımızda bunları aldıklarında daha gerçi yıldızları yüksek değildi ama yani yıldız bakımından bunlar daha hızlı kasılıyor. Ve güç açısından da hani bir tık daha güçlü olsun ki şöyle olsaydı derdim yani bunlar bir tık daha kasılabilir. Kasmaya uygundur. Bilmiyorum, çok bana sağlam kahramanlar olarak gelmedi. Bunu da Miyamoto ile beraber kullanabiliyoruz ve yetenek hızlı bir şekilde tekrardan atmamızı sağlıyor. O yüzden Tribovana da güzel, güçlü kahramanlardan bir tanesi. Yi Sun-shin yani açık alanda 5 kişiye vurduğu için güzel fakat ben hani strateji kasan kişilerin Yi Sun-shin'den vesaire ya da Kanuni Sultan Süleyman'dansa dediğim gibi Ramses tarafına yönelip gitmeleri bence daha iyi olacaktır. O yüzden Kanuni'yi de böyle koyardık. Yani şu komutanlar kadar, yani komutan şimdi güçlü. Kanuni güçlü ama şey de değil yani. Burada mesela bir Mulan etmiyor, bir Ramses etmiyor yani. O yüzden bir tık onların gerisinde kaldığı için S tier'e koyabilirdik kumandan olarak. Yakma veya ilave etkileri olduğu için aslında güzel bir komutan ama hasarını birazcık daha arttırmaları gerektiğini düşünüyorum. Yani yıldız kasmadan vuramıyor oyun başı. Yıldız kastıktan sonra ama birazcık hasarı toparlanıyor. Theodora buraya girer. Yani şu komutanlardan iyi ama çok da böyle abartı bir komutan değil benim gözümde. Burada Guan Yu'yu buraya koyardık. Justinian yenileme anlamında yani Theodora vesaire gibi. Philip Buraya girerdi. Halit yani şunlardan bir tık daha az yani. Burada aslında. Onun yeri. Leonidas. Onun yeri de şu civarlarda. Da falan onun yeri de. Benim gözümdeki yeri. Seondok güçlü şampiyonlardan bir tanesi. İş yapıyor, susturma etkisi vesaire bayağı iş yapıyor. Şura aynı şekilde şunlardan önde gelir. Yani şunlardan da önüne geçer aslında. Bunu geçer de Leonidas'ı geçemez gibi düşünelim. Sun Tzu yetenek hasarı güzel. Ama diğerlerinin hasarına yaklaşamadığı için bir tık şey yapıyor. Buradaki belki sıralamayı çok önemsemeyebilirsiniz. Ben güç anlamında direkt şu civarlarda falan olacağını düşünüyorum da. Şuraya koyalım hadi. Çok da öldürmeyelim Sun Tzu'yu. Octavian güçlü şampiyonlardan bir tanesi de. Sadece tek birlikle iş yapıyor. Yani Sezar'lı sette ve şeyde iş yaptığı için birazcık onu şuraya falan koyardık ya. Şuraya koyardım. Şuradan sonrası birazcık bana şey geldi de. Neyse bakalım. Elcit yani ne diyeyim Elcit'e hocam? Yani bu civar. Çok böyle bir diğer süvarileri falan düşündüğümüz zaman Elcit yani bilmiyorum. Bana değişmesi gerektiğini düşündüğüm kahramanlardan bir tanesi. Öldürüyorlar bu kahramanı. Kleopatra. Bunu da böyle koyardık. Ya aslında bu şeye geçer. Şunların şuraya falan geçer de. Hem toplam anlamında hem şeyde de iş gördüğü için. Şu segmente girer ya işte. Sezar. Burada Sezar nereye koyardık? Civarda girerdi. Bunları geçin hocam. Bunlar mor zaten. Bunların aralarından sadece toplama yaptığınız kahramanlar ve okçu mareşal olabilecek kahramanlar bir tık belki ileride güçlenebilir diye düşünüyorum. Sadece yoksa toplama dışında hiç bir şey yok. Sıralama da yapmayacağım bunların arasında güç vesaire. Bunlar da buraya girer.
Şu şekilde olurdu hocam listemiz. Burada yani güçlü düşündüğüm ekstra mesela Boudica şurayı geçerdi. Boudica bunu da geçer hatta. Bu da şu şekilde olur aynen. Böyle kontrol edelim. Bakalım. Yodit'in hasarı çok güzel. Ama işte kompozisyon olarak mesela ben Kılıçlı'da Miyamoto'yu kullanıyorum başta kumandan olarak. Daha sonra Tribuvana'yı kullanıyorum. Nerede? Trip neredesin Trip? Burada falan olman lazım. Göremedim. Heh, burada. Aynen. Tribuvana'yı kullanıyorum. Üçüncü olarak da Fatih'i kullanıyorum. Burada. Bu şekilde iş görüyor mesela ama diğer şeylerde şu mesela yani şunlar çok kötü değil. Oyun başı tercih edilebilir fakat şu tarafa, şu kısma ağırlık verebilirseniz daha iyi olur. Bunların içinde tabii ki tekil olarak, güçlü olarak Selahattin vesaire var ya da Octavian vesaire var ama burada tabii kompozisyona göre yapacağımız için mesela şu kahramanları kumandan ya da işte destek olarak koyup dizilimlerinizi yaparsanız o şekilde daha iyi olur diye düşünüyorum. Sizin düşünceleriniz neler? Siz nasıl düşünüyorsunuz? Sizce burada değişmesi gerektiğini düşündüğünüz, şu bence gücü daha fazla dediğiniz kahramanlar varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.